Erkekler vallahi hem seviyorlar hem dövüyorlar. Canımdan ettiler beni komiserim. Şimdi ben erkektim. Erkek erkek iş aradım bir müddet. Gidiyorum, biz seni ararız diyorlar. Ya kardeşim, madem aramayacaksın niye ben seni ararım diyorsun? Kontörün yoksa çaldır ben seni arayayım. Değil mi erkek komiserim?
Erkekliğimi karıştırma.
Ay baktım iş bulamıyorum. Vedalaştım bizimkiyle. Kestirip attık. Ayol kadın olmak daha zormuş. Ay diye bağıracağım, bağırmıyorum. Efendime söyleyeyim vallahi. Efendime söyleyeyim bana alıkanlar, sarkanlar, ev açmaya çalışanlar, kapamaya çalışanlar. Gittim geri taktırdım. Baktım erkek erkek gene iş yok. Haydi yine kestirdim. Ay, bu sefer de dayak. Mecburen yine gidip taktıracağım yani.
Yahu tak çıkarlı yapsana kardeşim. Gitmene gerek kalmaz, kendin söker kendin takarsın.
Ay vidalı diyorsun. Ay diye bağıracağım, bağırmıyorum. Vallahi süper fikirmiş komiserim. Hemen gidip doktoruma danışıyorum.